Öldürecek misin lan beni? Bununla mı korkutuyorsun lan? Sık lan. Sık. Sık da adam desinler. Sık.
Yok, bu benim tarzım değil. Ben insanların sevdiklerini öldürmeyi tercih ederim. Sema ve o küçük velet gibi mesela.
Lan! Sakın! Sakın! Onlara dokunmayacaksın. Hepinizi gebertirim.
Zavallı kız. Alzheimer olmadığını sandı değil mi?
İyileşeceğine inanıyor. Bizzat konuştum.
Bilmiyor ki geberip gidecek. Sen Sefer Kılıç Aslan, sen de maalesef onu izleyeceksin.
Siz ne biçim insansınız lan? Sizde hiç vicdan yok mu lan? Gebertirim lan sizi! O kız size inandı lan! Nasıl yaparsınız lan bunu?
İnsan inanmak isteyince her şeye inanıyor be Sefer.
Yapmayın lan. Yalvarırım yapmayın lan. Lan beni öldürün, ona dokunmayın.
Sema Hanım.
Buyurun. Niye Sefer'in telefonu sizde?
Ee, kendisi bir kaza geçirmiş.
Ne? Nerede?
Ee, Şile yolunda. Ee, ambulans bekliyoruz.
Olamaz ya. Nasıl peki durumu, iyi mi?
Bilmiyorum hanımefendi.
İşte korku böyle bir şey Sefer. Nasıl?
Korkuyorsun değil mi? Korkak demenin cezası bu işte. Korkuyu bütün hücrelerinde hissedeceksin. Bu kadar basit.
Öldürürüm lan seni!
Zaten geldik. Bak seninkini yolculuyoruz.
Bak seninki öndeki arabada.
Lan! Durun lan!
Allah'ım ne oldu ya? Nerede bu adam ya?
Alo.
Alo Sema ben. Yok burada Sefer.
Birazdan gelecek.
Ne demek birazdan gelecek?
Az sabret.
Bir dakika, bir dakika bu ses. Sen İhsan'sın. Adil'in adamı. Anıl sıkı tutun oğlum. Anıl eğil.
Sema!
Sefer! Allah kahretsin. Be. Anıl, Anıl gel oğlum gel. Koş, koş Anıl, koş.